Sürgünüm. Güzel Kırşehir'im gözümde tüter. Gurbet ellerine sürgünüm sürgün. Feleğin elinden çektiğim yeter. Takatım tükendi, yorgunum yorgun. Şimdiki halime şaşıyorum ben. Yüklendim dertleri taşıyorum ben. Ne çağlıyorum ne coşuyorum ben. Yaş kemale erdi, durgunum durgun. Varlığında arar sorardı beni. Ayrılamaz sandım cananı canı. İyi gün dostları dar günde hani, terk edip gittiler kırgınım kırgın. Gözlerinden yaşlar aktı Hanife. Onsuz yaşamaktan bıktı Hanife. Gönlünü aşk ile yaktı Hanife. Bir vefasız yare vurgunum vurgun. Bir vefasız yare vurgunum vurgun.